Evet değerli arkadaşlar, hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bildiğiniz gibi CSS derslerimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde sizlerle beraber yazı biçimlendirme, text biçimlendirme konusunu ele aldık. Bu dersimizde ise yazılarımızı ve linklerimizi nasıl hizalayabileceğimizi göstermeye çalışacağım. Hemen başlayalım istiyorum. Ben bunun için H'lar oluşturacağım. Buna CSS dersleri diyeceğim. Bir tane H2 oluşturacağım. Buna yine aynı şekilde CSS dersleri diyeceğim. Ve bir tane H3 oluşturup buna da CSS dersleri diyeceğim. Bunu kaydedip çalıştırdığımızda zaten nasıl bir çıktı alacağımızı 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Daha önceki derslerimizde de çokça bu konuya HTML ve CSS'de de değindik. Bu şekilde 3 tane değişik puntolarda CSS dersleri yazısı bizi karşılayacak bu şekilde. Peki ben bunların yerlerini, pozisyonlarını nasıl değiştirebiliyorum? Nasıl hizalama yaptırabiliyorum? Position'la farkı var tabii. Bu hizalama için değil. Daha çok yani hizalama için kullanılır aslında. Yer değiştirme demeyelim de hizalamak için dersek bunun için daha doğru bir tabir kullanmış oluruz diye düşünüyorum. Ama position özelliğine de bir miktar benziyor diyebiliriz. H1'i seçiyorum arkadaşlar. Buna diyorum ki text align left, yani sol. Bakıyorum hemen. Baktığımızda herhangi bir değişiklik olmadı. Sola hizalamış oldu. Zaten o yazı soldaydı. Ama sanki bir tık şurada bir kayma oldu gibi. Bu zaten normal özellik. Şimdi H2'mi seçiyorum. H2'me de text align center diyorum. Kaydediyorum. Bunu da çalıştırıyorum. Bakın bu sefer bu tekstim ortaya hizalanmış oldu. Yine aynı şeyi, aynı işlemi H3 için de yapacağım. H3 için yaptığımda buna da diyorum ki text align right, yani sağ hizalamasını istiyorum. Bakın bu sefer left, center ve right şeklinde 3 hizalama özelliğini kullanmış olduk değerli arkadaşlar. Bu bu şekilde gerçekleşiyor. Peki biz asıl burada önemli olan konu linklerde genelde kullanırız biz bunu. Linkleri nasıl hizalayabiliriz? Hemen onunla alakalı da bir örnek yapayım. Buradan bunları kopartayım. Bir tane div açayım.
Div açıyorum bir tane. Ve ben buraya 3 tane A etiketi koyayım. Buna da şu şekilde boşluk bırakayım. Ana sayfa. Ctrl C ile bunu buradan alıyorum. Ctrl V, Ctrl V. Hakkımda ve iletişim diyorum. İletişim. Şimdi arkadaşlar bu oluşturmuş olduğumuz linkleri, menü yapısını nasıl hizalayabiliriz? Şöyle hizalıyoruz. Bunları buradan komple siliyorum ben. Div diyorum. Div dedim. Text yine aynı şekilde, aynı mantık. Hiçbir değişiklik yok. Text align. Yanlış oldu. Text align. Right dediğimde bunu sağ sağ, yani sağ tarafa doğru hizalamak istiyorum. Menümüz öyle olur genelde. Şimdi bunu çalıştırayım bakayım. Bakalım nasıl bir görünüm verecek. Tabii yine biraz yavaş davranıyor. Bakın arkadaşlar, sağa hizalanmış bir menü bize karşımıza çıktı. Yani bunu burada mesela <clears throat> right değil de center yapsaydım ortaya hizalayacaktı. Yine aynı şekilde left yapmış olsaydım burada bize böyle bir yapıyla karşı karşıya kalacaktık. Menüleri aslında oluştururken bunu CSS kodlarında çokça kullanıyoruz diyebiliriz. Menü oluşturma işlemlerinde. Evet arkadaşlar, CSS 3'te hizalama konumuz da bu şekildeydi. Birkaç tane daha konumuz kaldı CSS için. Bu derste onu söyleyelim. Link biçimlendirmeler, liste biçimlendirmeler ve genel bir konu tekrarı denilebilecek olan özellik tekrarı. Bütün özellikleri bir arada tekrar bir değerlendirip ondan sonra CSS konusunda bitirmeyi planlıyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz veya bize destek olursanız memnun olurum diyorum. İyi çalışmalar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.